Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben size şimdi evde yapılacak pratik maske önerileri veriyorum. Şimdi bakın, bu bir pet şişe. Tamam. Pet şişeyi kestim. Dibini söktüm. Bunu yüzümüze bu şekilde yaptığımızda biraz yanlardan suratımızı kesiyor ama önemli değil. Önemli olan virüs kapmamamız. Şimdi bir süs, küçük bir süslemeyle de taçlandırıyoruz. Bu bir, bu birinci maskemiz arkadaşlar. İkinci maskemize geçiyoruz. İkinci maskemizde bir şeffaf poşet. O şeffaf poşeti yanlara çevirerek gözümüzü oyarcasına, gözümüze aman dikkat edelim. Göz kısımlarında açılan deliklerle ağzımızı açmayalım, nefes almasak da olur. Bu şekilde yaparak bakın. Sadece bunda problem e, birazcık şu şekilde bantlamak gerekiyor ya da bir iple bağladığınızda buraları çift taraflı bantla e, çok rahat bir şekilde iletişim kurabiliyorsunuz. Bunu da çok tavsiye ediyorum. Yine aynı zamanda bu biraz içe çekiliyor. Biraz ağzımıza e, delik açalım. Şimdi ay pardon, bunu kapatalım. E, şey olmadı. Çok fazla e, bunu ters çeviriyorum. Tekrar başlayacağım. Buna tekrar başlayacağım arkadaşlar. Bunun tekrar deliklerini açtığınızda bunu da sabitleyebilmek adına kendinizi biraz daha garantiye almak isterseniz eğer bir tabure yardımıyla, bir tabure yardımıyla insanların size tamamen iletişim kurmasına da engel olabilirsiniz. Bunu da çok tavsiye ediyorum. Bu da çok işe yarıyor arkadaşlar. Son çare, son çare yine baktınız ki bir sıkıntı var. Arkadaşlar, yapmış olduğunuz maskelere orijinallik katabilmek adına, orijinallik katabilmek adına bu şekilde yukarıdan yukarıdan fiyonklayarak kendinize küçük bir astronot havası verebilirsiniz ve bulunduğunuz ortamda fark yaratabilirsiniz. Gene, gene farklı bir maskeyle geliyorum. Gene farklı bir maskeyle bakın bu sefer de, bu sefer de bunu taktığınızda üstünüze, üstünüze arkadaşlar bir saniye, bir küçük bir sıkıntı yaşadım. Üstünüze şu şekilde kapşonlu bir kıyafet giyerek bunu da bu şekilde kapattığınızda kapşonunuzu şuradan, kapşonunuzu arkadaşlar.